Gelin oturuyor, herkes çalışıyor. <laughs> Kahvaltı.
Böyle olacak.
Gelin kahvesini içiyor.
Yani.
O zaman konserve yapmanın bir anlamı yok ki.
Bak Beril bak. Çok şahane.
İçmiş, bozuldu.
Bir de onu fark etmeyip yiyorlar millet zehirleniyormuş.
Ay evet ya.
Nasıl fark etmezsin ya?
Bak tat tadını o kadar nefis ki. Tat farklı.
Zaten bu tamam bak yanıyor.
Efendim tamam.
Bir dakika.
Özlem ben geçen gün böyle sos yaptım. Hepsini karıştırdım. İçine ekşi mekik koydum.
Yok işte abi.
Çok güzel oldu. Öyle yapayım mı bugün?
Bugün kokusu bile başka.
Evet ya. Biz Afyon'dan da sucuk aldık ama.
Domatesli ekşi mekik olsun mu?
Aa.
Hı, öyle bak.
Afyon'da en güzel yerden aldık sucuk.
He.
Ne o?
Buranınkisi gibi değildi ama.
Cumhuriyet miydi?
Cumhuriyet sucuklarından aldık tabii.
En meşhur yerden aldık ama burasının gibi değil.
Buranınkisi yani.
Ondan sonra bunlar soğudu güzel
Kahvaltılar.
O şeyi çatalları koyalım.
olmuyor.
İncir reçeli. Allah'ım. <laughs> Baklava yapmış ya. Anne valla helal olsun yani. Sendeki enerji bizde yok. Ver kapatayım. Ver ver. <laughs> Ay baklava yapmış ya.
Niye kapat?
<laughs>
Arada bir bazen binde bir hani böyle açılıyor herhalde domatesleri boş yani
Dünürler konuşuyor. <laughs> Allah mutfakta.
Soruyorsun.
Yeni yılın ilk sabahı. Kırklareli merkez patlıyor herkes. Şu anda yürüyüşe çıktık da akşam şu an 6'ya geliyor. Kırklareli'nin burası meydanı, bakın size akşam şöyle göstereyim. Şöyle kocaman bir meydanı var. Uçak da var orada sembol olarak. Yürüyüşe çıktık. Gratis'e uğradım. Gratis'ten kuru şampuan falan aldım. Birkaç alacağımız vardı. Ablam, Kaan'cım ve Can'la beraber geziyoruz. Size Kırklareli vlogu çekelim. Nereye gitti ablamlar? Telefon kılıfçıya gittilerdi.
Kaçta?
Aynen. Hala buralar. Şurada çok güzel çiçekçi var. Burada çok güzel kafeler var bu arada. Benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle şu kafeye bayılıyorum. Bak Nar. Kırklareli'ne gelirseniz Nar kafede oturup bir kahve için. Yanında çiçekçi de var. Mis gibi bakın. <laughs>
Çayı içmiyorsan alayım.
Çay ve baklava eşliği. <laughs>
Evet, içiyor musun?
İçiyor musun çayı? Onun altında mı?
Sen bana bir ayran getirsene.
Ay dur.
Evet. Günaydın. Allah. Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun? Hayır uçma. <laughs> Ay, hayır bana değil. <laughs> Sen oyun mu oynuyorsun benim? Benim minik seni. Bak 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 nasıl gidiyor. Heh. Günaydınlar. Kahvaltı soframızı göstereyim size. <laughs> Ay ne güzel duruyor ya. <laughs> Mutfakta hunharca çalışma. Örgü peyniri değil mi?
Evet.
Kızartıyorsun. Kaan yine mutfakta.
Kızarmış peynir.
<laughs> Ay soframız çok güzel oldu ama. Herkese selamlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Bir türlü videoyu başlattım ama size bir merhaba diyemedim. Saçım yine ikiye ayrılmış. Arkamda Can Can var. Şimdi saatlerimiz 6'yı gösteriyor. Ablama gidiyoruz. Ablam bizi yemeğe davet etti bugün. Dedi ki bu akşam gelin beraber yemek yiyelim. Bize dedik ki gitmeden önce Can'a bir sözümüz vardı. Starbucks'tan güzel bir ona kahve alacağız. Şimdi Kırklareli'nde güzel bir Starbucks açılmış. Oraya uğrayacağız. Cano'ya kahve alacağız. Sonra doğru Burgaz'a gidiyoruz. Ablamdayız bu akşam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de ocağın ikisi arkadaşlar. Yeni yıl geldi vallahi. Değil mi?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Evet. <laughs> Dayı olmak kolay değil.
Ya karta gerek yok da.
Kırklareli Starbucks. Neresi burası? Minimal alışveriş merkezi mi burası?
Ha, yeni açıldı.
Ya bu eski çipa burası ya.
Eski tip ama. Aa bak tavuk dünyası var. Köfteci Yusuf var. Kırklareli'nde hava şu an 8 derece. <laughs> Vallahi. Ben de ne giydim size göstereyim. Deri eteğimi giydim şu bordo. Üstüne de gömleğimi giydim, üstüne hırka giydim. Çünkü hava soğuk. Nereye oturalım? Gel şöyle şu tarafa mı otursak? Gel gel. Şurası daha sıcak sanki. Şuraya oturalım. Hava biraz soğuk. Dayın alsın bize gel. Hadi gel.
<laughs> Kahveyi bekliyoruz.
<laughs> Ne içeceksin?
Kapını.
Tapınat. Aynen. İlk defa mı içeceğim tapınat?
Evet.
Tamam. Bence beğenir.
Ne olacak?
Ay Can ya ne içiyorsun?
White chocolate mocha. Tapınak kalmamış.
Tapınat? Evet ya tapınat kalmamış. Kırklareli Starbucks. Nasıl tapınat bu kalmaz? Çocuğa Starbucks'tan tapınat latte içirecektik. Sözümüz var.
Olsun, bunu da seviyorum. İçeriz.
Onu gerçi sen hep sevdin değil mi bu?
Evet, hep bunu içiyorum.
Bunu mu içiyorsun? Tamam. Hadi iç de nereye gidiyoruz sonra?
Sonra Lüleburgaz'a.
Burgaz'a gidiyoruz. Size gidiyoruz değil mi? Bu akşam beraberiz. Oo. <laughs>
Düzlükteyken bitmiş seyrim, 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 seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Varsa haydi gelişelim, her yere düşelim.
Geldik. Bakın ablama böyle güzel çiçek aldık, yaptırdık böyle. Kese kağıdı istedim ama yokmuş. Böyle güzel bir çiçek yaptırdık. Gidiyoruz. Yemeğe ablacığımdayız. Hadi bakalım. Burgaz güzelleri.
Ay, çok beğendim çiçeği. Güzel oldu. Evet, daha 5'inde gelecekmiş. Ay abla çok güzel olmuş sofra. Ya bir sürü hazırlık yapmış. Ay ablacığımın sofrasına bakın ya.
Bana öyle o kadar yasaklı olan bir şey değil de yani zaten çok keyfim olmadığı için.
Hem şey olmaz mı? Sağlık için. <laughs> Faydası var diyorlar ya.
Yani ya yok, ben yiyip içebiliyorsam içerim.
Evet anne, menüde ne var?
Gel. Menüde anne neler yapıyor bak.
Köfteler,
Kameraya
Etler,
etler.
düşüreyim mi?
köfteler, etler. Bak burada benzinimiz var.
Maşallah maşallah.
Yavaş yavaş ama yavaş öldür ki insanların başı dönmesin.
Oo güzel. <laughs>
İtalyan makarnası yaptım size.
Bak gördün mü?
Erişte benziyor ama neyse güzel.
Annem döktürmüş, gördün mü? Bu gece neredeyiz?
Evet. Lüleburgaz.
Lüleburgaz'dayız. Neredeyiz? Oynar gelin görünce. <laughs>
Yani cana ışık tut. Bakayım.
Oo süpersin.
Hadi hızlan.
Ha? Kimin annesi bu? Şekil yeğeni dinliyor şu an gururlu bir şekilde. <laughs> Bize böyle.
Çok güzel.
Ne çalacaksın şimdi bize? Sıradaki parçanız nedir Can Bey?
Senden daha güzel.
Aynen. Hadi başla. Aç kapıyı ya, bir şey olmaz.
Ses gitme komşu.
Günaydın. Bu sabah açılışı ablamın terasından yapıyorum. Hava sisli. Saatlerimiz şu an 9.30'a geliyor. Çok bağıramıyorum çünkü Serhat abi aşağıda uyuyor. Biz şimdi kalktık, hazırlandık. Ablamlar okula gitti. Biz de doğru annemlere kahvaltıya gidiyoruz ama küçük bir şöyle bir size ablamın evinden böyle küçük küçük göstermek istiyorum. Burası terası. Çok güzel. Bakın kapalı camları. Yukarı katlanabilir. Pergolesi var. Ve burada bahçe takımı var. O kadar güzel ki. Burada tam böyle keyif yapmalık bir yer yapmışlar kendilerine. Vallahi çok güzel. Biz de tam burada yattık çatı katında. Şöyle göstereyim size bakın. Böyle gidiyoruz. Buradan da çıkılıyor. Burası da diğer misafir odası. Şu pencerelerin özelliğine bayılıyorum. Burası kapatıp açılabiliyor. Okuma odası burası.
Gidiyoruz. Her yerde sis var. Sisli bir Burgaz sabahı. Burgaz'dan Kırklareli'ne geçiyoruz şimdi. Annemlere kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Nasılsın aşkı tellom?
İyiyim, sen nasılsın bakalım?
Nasıl bir his? Ablacığındayız.
Memleketimi gördün mü? Fıstık fıstık.
Ablacığında yattık kalktık. Ay suratıma bakın. Temizledim gerçi yüzümü ama. Dün akşam çok keyifliydi. Böyle konuşamadık. Ablam çok güzel sofra hazırlamış bize. Bir şeyler hazırlamış, yemekler hazırlamış, şarap açtı falan. Böyle çok güzel oldu. Birlikte zaman geçirdik. Can'ı uyuttuk <laughs> gece. En azından uykuya bizimle beraber daldı. Böyle bize gördüğünüz bateri falan çaldı. Böyle hepsini elimden geldiği kadar sizlere kesit kesit böyle çekmeye çalıştım. Umarım böyle seviyorsunuzdur, beğenirsiniz izlerken de. Çıkarken de <clears throat> benim boğazlar şişti de. <clears throat> Çıkarken de ablamdan şöyle evinden şöyle güzel bir küçük küçük göstermeye çalıştım size. Ablamın evi çok güzel çünkü. İki katlı. Burgaz'da böyle çatı katın, yani üst katı çatıya çıkıyor falan böyle. Çok güzel bir evi var. Sağlıklı, huzurlu inşallah otursunlar. Bize de güzel oldu, böyle değişiklik oldu. Şimdi anneme kahvaltıya gidiyoruz. Saat de 10'a geliyor. Bugün burada son günümüz. Yarın artık çıkış yapıyoruz. Otelden çıkış yapar gibi. Yarın buradan çıkış yapıp sürpriz bir yere gidiyoruz. O yüzden beni takipte kalmayı unutmayın. Umarım bugün Gözde ile falan buluşma planım var. Onunla da buluşunca size Gözde'yi de gösteririm belki. Ondan sonra artık yavaş yavaş vlogu bitiririm burada. Yarın yeni bir vlog başlatırız diye düşünüyorum. Umarım editini de yapıp size yetiştirebilirim. Burada günlerimiz böyle güzel geçiyor. Hem görüşmüş oluyoruz birlikte. Birbirimizi görüyoruz. Hele canla vakit geçirmek bizim için çok keyifli oluyor. Özlüyoruz çünkü birbirimizi. Öyle benim boğazlar şişti biraz. <clears throat> Konuşamıyorum. Eve gidip şimdi güzel bir sıcak bir çay, kahve böyle toparlayacağız. Hasta olmaya şu anda izin vermiyorum kendimi. Hiç o moda sokmuyorum hasta olma moduna kendimi asla. Bu arada inanılmaz sis var. İstanbul'da da çok sis varmış zaten. Sis burada felaket vallahi. Hava da soğuk şu an kaç? 2 derece falan yani hava. Biz nereden görelim böyle sisli havaları? Sisi görsek soğuğu görmeyiz. Alışkın değiliz. Ama yine de güzel.
Kavuştuk, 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 kavuştuk. Kırklareli Starbucks'ın en çok tadını çocuklar çıkıyor. <laughs> Yine ben buradan çıkmıyorum buradan.
Hoş geldin bir tane.
Annesinin evi de yakın ya buraya.
O zaman
Ay evet ya. Hadi şerefe. <laughs> Şarap içemiyoruz var bunu içelim.
ben sana şarap teklifi de yaptım bir tane.
Zamanımız olmadı ya. <laughs> Peki ya baksanıza ya güzelliği Barbie'm ya. Barbie ya. Eve geldim. Ay, içeride valla Kaan ailesi mis gibi yemekleri hazırlamış. Güzel güzel yemeklerimizi yedik. Ben de şimdi şöyle oturdum. O kadar çok yemek yedim ki anne çok güzel şeyler hazırlamış valla. Anne yemeği her zaman güzel oluyor. Şimdi Kaan halası gelecek. Hep beraber oturup akşamleyin böyle oturup çay keyfi falan yapacağız. Burada günler böyle güzel ve keyifli geçiyor. Bu gece son gecemiz. Birazdan valizlerimizi, çantalarımızı toparlayıp hazırlayacağız. Sabah erken saatte yola çıkmamız gerekiyor. Bu videoyu burada bence kapatayım. En son Gözde'yi size göstereceğim demiştim. Gözde'yle buluştuk Starbucks'ta mis gibi kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı diyorum. Kahvemizi içtik falan derken güzel güzel sohbet ettik. Bol bol keyifli zaman geçti yani bizim için. O yüzden artık bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve keyifle izlersiniz. Diğer vloglarımda ve diğer videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın o zaman. Görüşürüz.